Dost, kardeş Pakistan halkına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak gönül coğrafyamıza, kardeşlerimize sahip çıkmaya devam ediyoruz. Çünkü Pakistan da bizim zor zamanımızda hep yanımızda olmuştur. Kardeşlik hukukunun gereği de budur. Gerçekten çok büyük bir felaketle karşı karşıya kaldı Pakistanlı kardeşlerimiz. Bu vesileyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk halkı her zaman olduğu gibi zorluk içinde bulunan kim olursa onun yardımına koşmak medeniyet değerlerimizin en büyük özelliklerinden bir tanesi. Bu vesileyle biz de Kocaeli olarak 7000 gıda paketi, 1000 hijyen paketi olmak üzere, temizlik paketi olmak üzere 8000 paket hazırladık. Yine Marmara bölgesinin koordinatörü olarak ilimizden toplandı tüm malzemeler ve buradan 55 bini gıda paketi ve diğer yaklaşık 7 bine yakında temizlik paketi olmak üzere paketler hazırlanıyor. Bugün itibariyle ilk trenimiz hazır. Yaklaşık 26 bine yakın paketimizi bugün buradan yolcu yapacağız. Daha sonra diğer trenimizde de diğer kalanlarını göndermiş olacağız. Bu vesileyle yardım ve desteğini esirgemeyen cömert halkımıza, hayırseverlerimize bir kez daha teşekkür ediyoruz. İnşallah Pakistan halkı da bu zorlu günleri kısa sürede atlatır ve hep beraber bu süreci yönetiriz diye ümit ediyorum.